Kedi olayını çözeceğiz. Kedi arıyoruz arkadaşlar. Gri bir tane ajanımız da var. Ajanımızı birazdan gösteririz. Yanına gideceğiz de. Şu an kedi arıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Şuralara bakalım. Kayıp günerci, günerci. Arkadaşlar geri zekalı gibi bir video çekiyoruz. Bakalım ne olacak? Kediyi arıyoruz arkadaşlar. Kediyi bulduk. Peşledik. Camideyiz. Kavaklı camideyiz. Kartal Kavaklı Cami.
Saat on iki kırkları gösteriyor.
<coughs> Arkadaşlar kediyi bulamadık ya. Şurada bir tane delik var. Gösteririm arkadaşlar. O deliğin içine girdi. Kediye bir şey oldu. Bu caminin kedisi. Bir yere gidemez yani. Bulacağız, bulacağız. Ağzımda da şeker var yani. Niye yiyorsunuz diye sormayın. Şu an kedinin son görüldüğü yere gidiyoruz. Ve kararlıyız, onu bulacağız. E burada şurada. <laughs> Şuradan gitmeyelim, dayımlar kızacak. Üstü var, Kartal müftülüğü var.
Ne oldu ki sana?
Böyle.
Ne oldu ki?
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şuradan gidemiyoruz. Dönüşte gideriz bak öyle. Ajana sorup geliriz. Orada da görmüş olurlar. Burada bir ev var. Evet. Kayıp kedi olayı. <laughs> Kediyi bulamıyoruz. Öldü galiba lan. Oraya, oraya atladığından beri kedi yok. Çivi mi girdi ayağına, bir şey oldu galiba orada. Ama orada kağıttan kartondan bir şey yok. Videoda çıktı galiba. Cami.
Gördün?
Hı?
Araba araba.
Ah, abi oğlum arabaları. Kayıp kedi olayı var. Aha ajan geziyor. Dur bir bakayım.
Ajan, ajan geziyor.
O ajan bizim ajan mı?
Ajan geziyor.
Ajan bizim ajansa tamam geziyor. Aha geziyor. Ajan biziz biziz korkma. Korkma gel. Ajan bizden kaçıyor. Gel pis pis. Ya arkadaşlar ajan, ajan kaçıyor. Görevimi bıraktın, ne yaptın?
Aha.
Dur dur. Pis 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 pis. Pis. Beyler ajan kaçıyor. Al şunu bir şey yap. Tutun. Ah. Videoyu kapatma gel. Uzaktan çekilsin.
Ben serdim ben.
Ajan ne oldu? Seni tehdit mi etti? Biz de çalıştığını mı söyledin? Ajan.
Ajan neredesin? Beyler ajan yok. Gel. Ajan. Ne oldu, seni tehdit etti? Buldun mu? Ajanı mı şaşırdık lan? Evet. Gidelim gelin arkadaşlar, ajan gitti ya. Ajana zehir içirdi galiba. Ajan. Şimdi ajanı bulalım. Kayıp kediyle birlikte ajanı arıyoruz beyler. Bayanlar. Gel Alican gel. Ajan yok ya. Ajan orada değil mi? Niye buraya geldi bak. Kedi aradı. Kesin bir şey yaptı. Isırdı galiba. Zehirlendi bu kedi.
Önüne bak.
Kayıp kedi ya. Evet arkadaşlar en son ajanı burada görmüştük. Gördüğünüz kedi ajan. Ama nedense ajanı bulamıyoruz.
Keşke öncekileri de kaydetseydik.
Beyler kayıp kedi griydi. Ama şimdi ajanımız da gitti. Beyler gelin şuradan gidelim. Şuradan değil de şuradan gidelim. Ajanı yakalamamız lazım ve onu iyileştirmemiz lazım. Arkada sopa buldun nerede?
Şimdi ben de evet. Ben de.
Abi sıra sıra çekin işte ya. Evet gelin gel gel. Bir tane kameraman var. Ya arkadaşlar daha demin bizden kaçan ajandı. Yemin ederim bizi sevdirdi kendisine. Yemin ediyorum. Ama şimdi ne olduysa gitti. Ortalık. Gelin şu taraflara bir daha bak. Kamerayı görünce rahatsız oldum. Ajan. Ajan Howard. Allah ajan. Ajan. Ajanı ele geçirdi. O grilik, o gri bizden kaçan kedi.
Ah! Samet götümde bir şey var sanki.
Yok. Ya ne oldu oğlum?
Açtım.
Tamam dur şuraya da bir bakalım.
Bir şey var mı?
Ya yok diyorum, yok gidiyoruz anladım.
Anasını.
Gel.
Şimdi bir anda bir şey var mı? Yok yok.
Arkadaşlar ajan Power yok. Yani gördüğünüz kedi az önce yani videoya başlattığım zaman birkaç dakika önce bizi kendini sevdiriyordu. Ve iki kafa sallar, sallarsa onu bulacağımı söyledi. Ve iki kafa bize salladı. Sonra dedim ki video çekelim dedim. Başladık da flash'la çektiğim için gözüne bir şey oldu galiba. Bizi tanımıyor. Gelin arkadaşlar. Ajanı bulmamız lazım beyler. Güvercinler, ajanı bulabiliyorsunuz mu? Bak güvercinler de bizim ekipten. Hayvan ekibinden. Gidin arayın ajanı. Emir verdim gittiler. Sözümü dinliyorlar yani. E bu da kapandı.
Ben çekeyim.
İçi de Beyler kayıp kediyi bulacağız. Gelin lan şuraya bakmadık bak. Ajanı bulacağız. Ajan kedi. Kirli. Kirli, kirli, kirli.
Aha buldum. Evet, içeride olabilir, dışarı gitmiş olabilir.
Hayır. Aynen gelin bir bakalım. E bu. Söyleme tamam mı YouTube atacağım bunu şeylere. Okey. Onlar gelince videoyu kapat. Dur dur yani kapatma. Okey. İçeride yok beyler. Kapat videoyu, kapat videoyu, kapat videoyu.
Ya hayır.
Evet devam edelim. Gel. O ajan yapma. Ya oğlum kes ya. Flash'ta yaptığım için kesin o flash gözüküyor. Kedinin gözünü bozduk galiba. Bir gözü vardı o da gitti galiba. Bizi unuttu. Kanka. Ben şimdi çıkartabilirim. Tamam dur seni bekliyorum. Dur dur video. Arkadaşlar iki dakika. Kayıp kedimi özlüyorum. Kedimiz değil ajan ya. Halilcan'ın ajanı. Benim ajanım. Bir de Ebu Bekir'in ajanı. O burada değil şu an. Ebu Bekir çağırsana hadi ya. Ebu Bekir arıyor şu an. Ajan yok.
Ha hadi.
Ajan yok.
Yıkamaya gidelim.
Ajan. Ajan kayboldu. Ajanı arıyoruz arkadaşlar. En son yeri şuradaydı. Çek. Hadi. Arkadaşlar ajanı arıyoruz. Hadi beyler gelin. Ajan tam en son bakın arkadaşlar. Şuradaki şuradaki koltukta oturuyordu. Oradaki koltuğa yattı. Ben orada çektim. Yattığı için sadece çektim. Bir şey yapmadım. Ve arkadaşlar kedi neden tavuk bir şey oldu. Ben şu kedi nerede? Bir dakika bekle. Başlat. Evet arkadaşlar gidelim. Ya oğlum kediye dair ne oldu? Kediye daldı ya. Arkadaşlar bir de şu kapıdan çıkıp öbür kapıdan içeri gireceğiz. Dışarıda bakacağız yani. Ben o toprağa girmem ha. Arkadaşlar bunun çoğunu biliyorsunuz. Zaten burada arkadaşlar zaten burada tabut vardı. Tabut. Ah, her türlü kapıya gider. Orada yok kedi ya.
Geldi. Gel. Geldik doğal şuradan gidelim sikeyim. Ya gri kediye ne oldu? Ta bizim siyah kediyi gördük ya.
Evet arkadaşlar, caminin dışına çıktık.
Evet, hayvan müdürlüğü. Kedi yok ya. Kedi yok, kedi yok. Kedi, kedi yok. Kafamı üşüyorum, aramayacağım. Kedi yok. Ama güvercinler toplandı, gelin güvercinler. Oha ara. Araba bak. Çek çek çek. Çek. Oğlum simsiyah fark etmedim bile lan. Çek. Kedi mi? Gitti dayı neresi çek?
Yakınlaştırdım, yakınlaştırdım.
Lan. Ne oluyor lan?
<laughs> Tövbe tövbe.
Güvercin gelmiş arkadaşlar. Bir tane güvercin gelmiş. Diğerlerini daha arıyorlar. Güvercine fazla yaklaşmayın. Yakınlaştır şu güvercin. Bak. Siyah güvercin.
Şu gü o karga.
Siyah güvercin.
<laughs>
Şey buldun mu? Kedi ajan power'ı buldun mu? Bulduysan yere vur. Bir kere. Arıyor musun? Böyle arıyormuş. Sana emir verdim mi aramaya gitti. Hadi gelin. Devam edelim. Böyle aha bir güvercin daha gelmiş ya.
Ya.
Ajan power'ı bulduysan iki kez yere vur. Nereye gidiyorsun? Tamam power'ı bak. Gelin arkadaşlar şurada şurada. Ajan power'ı bulduysan iki kez vur. Şaka yaptım. Bak yere it ne konuşalım. Ajan power'ı bulduysan bana bak. Arkadaşlar bana bakmıyor, arıyor şu an. Defol git ara. Aramaya gitti. Neler yok?
Ya.
Kedi yok.
Ciddi ciddi ciddi. Ciddi.
Arkadaşlar kedi yok.
Belki çöp içinde de diyeceğim arkadaşlar, çöp yanmış.
Arkadaşlar artık ya kedi öldü.
Kanka yemek dağıtıyorlardır.
Gelin bakalım.
Şimdi arkadaşlar tuvalet, kadınlar tuvaletine giriyoruz.
Beyler tuvalet değil abi.
Şurayı çek.
Evet arkadaşlar. Burası.
Burası o buraya. İşte burada şey yok. Kedi yok buralarda, kedi yok. Hadi buraya gidelim. Arkadaşlar bu zor.
Işığı yakayım mı?
Yok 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 yok.
Işık.
Yok yanmaz ki zaten. Çıkalım beyler buradan. Beyler kedi yok.
Videonun sonuna gelelim.
Arkadaşlar en son şuraya bakalım. Orada da yoksa artık diyelim kedi ölmüş. Ya da kaçmış yani. Bulduğumuzda zaten e, açıklama kısmında yazarım. Benim kediyi bulduğum yeri videoda çıkmadı. Bugün patladı ya.
Bu tuvalet lan bura.
Hangi tuvalet kadar?
Nereye?
Arkadaşlar bu yok. Neyse arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Eğlendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Kediyi bulduğumda ben açıklama kısmına buldum yazarım. Görürsünüz zaten. Bay bay.